Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem kareler getirdim. Sevilen oyuncumuza son zamanlarda reklam çekimleri için teklifler gelmeye devam ediyor. Reklam çekimleri adeta yağmaya başladı. Afra Saraçoğlu için muhteşem reklam çekimi teklifleri gelmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun birbirinden güzel karelerini sizler için paylaşıyorum. Reklam çekimlerinden özel ve muhteşem kareleri bir araya topladım, bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Eğer sizler de güzel oyuncumuzdan yepyeni haber ve bilgileri kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.